Ve iletişim sorunlarına geçelim şimdi. İletişim konularında neye dikkat etmeli eşler?
Akıcı iletişim çok önemli. İletişim ağzına geleni söylemek değil. Çoğu insan konuşmayı iletişime geçmek zanneder. Öyle bir şey yok. Konuşmanın yanı sıra çok önemli bir boyutu da dinlemek. Dinlemek kısmında çoğu insan eee, zorlanıyor. Küsmemek önemli ve ben bunu çok görüyorum e, mesleki hayatımda. E, küsüp tamamen iletişimi kapatıp e, ayrılmak, e, yani hani odayı terk etmek, evi terk etmek. E, buna bazen ihtiyacımız olabilir eğer öfke ya da hüzün, incinmişlik çok yüksekse tabii ki de kendimizi yatıştırmamız için bir yirmi dakika otuz dakikaya ihtiyacımız var. Ee, hani gideriz, bir kendimizi dinleriz, bir sakinleşiriz ama geri dönmek şartıyla o, o konuşmama durumunu yaşayacaksak yaşamak lazım. Yani geri dönüp o meseleyi bitirmek lazım. Bir de hani neyi ne söylediğimiz değil de nasıl söylediğimiz çok çok önemli iletişimde.
Tabii, tabii.
Dikkat etmemiz gerekiyor neyi nasıl söylediğimize, incitmeden söylemek çok önemli.
Kesinlikle, kesinlikle o olumsuz e, sözcüklerle söylememek gerekiyor galiba <laughs> bazı şeyleri.
Tabii ki. Yani sesin tonu, kullandığımız sözcükler, küfür vesaireye, yani bunları uzak tutmamız lazım artık ilişkilerimizden.
Zaten onlar girdiği zaman saygı da yok oluyor.
Hı hı.
Saygı yok olduktan sonra sevgi de yok oluyor otomatikman gibi.
Ya da yok olmuyor da kocaman bir e, dağ yığınının en altında kalıyor diyelim.
Evet.
Onu oradan bulup çekmek, hissetmek çok çok zorlaşıyor. Sevgi var çoğu ilişkide, en problemli ilişkide bile bazen görüyoruz ki sevgi var ama artık o kadar uzakta ki, o kadar görünmeyen bir yerde ki.
O kadar yığınlar altında kalmış ki onu bulup çıkarmak zor sizin dediğiniz gibi.
Aynen öyle, yığınları temizlemek lazım. Evet, evet.
Bir de şey var mesela, evlenelim veya işte belirli bir şey olsun, hiçbir şey yapmadan zaten değişir düşüncesi var.
Hı. <laughs> Evet.
Ve hep bu düşünce vardır yani çoğu zaman, sanki evlilik birçok şeyi düzeltecekmiş gibi. Bu doğru mudur? Yani düzeltir mi gerçekten?
Çoğu zaman değil. Yani bir insanın bir şeyini değiştirmesi için önce kendinin onu değiştirmeyi istemesi lazım. Karşı taraf size diyebilir şu yönünü hiç sevmiyorum, beni çok üzüyor. Ama hani kendisi de evet ya aslında benim bu yönüm gerçekten kötü. Birçok insanı kırıyor, sevdiğim kişi de dahil. Evet benim bunu gerçekten değiştirmem lazım çünkü önüme çok ıı, duvar koyuyor hayatımın birçok alanında. Ne yapabilirim demediği takdirde bir kişi hiçbir şeyini değiştirmez. O yüzden hani ister nişanlansın, ister evlensin, ister boşansın. Ee, Hiçbir şeyini de, yani değiştirmeyi istemesi lazım ki değiştirsin. O yüzden evlilik yani bazı sorunların ilacı falan değil bence.
Evet.
Öyle bir şey yok.
İnsan burada ke- yine kendini kandırıyor anladığım kadarıyla, değil mi?
Evet. Umut etmek istiyor.
Yine bu kandırmaca var.
Evet. Öyle umut etmek istiyor ama ı-ı, çok doğru değil.
Evet, evet. Çözmüyor, maalesef çözmüyor.
Evet. Evet.
E, bunlara değindik ama ben ayrılık acısına da değinmek istiyorum zamanımız dolmadan.
Oo.
Bu da çok önemli bir konu ve insanların e, birçok hayatlarındaki birçok alana e, değen, yer eden bir konu acı. O yüzden nasıl atlatabilirler ayrılığı insanlar, e, acısını nasıl atlatabilirler?
Hmm.
Var mıdır bunun yöntemleri bilmiyoruz tabii. E, uzman olarak e, önerebileceğiniz bir şeyler var mıdır?
Bunun sihirli bir değnekteymiş gibi bir yöntemi tabii ki de yok.
Ve öyle bir durumdayken insanlar keşke bir sihirli değnek olsa diyorlar, değil mi?
Evet. Evet, evet. Çünkü acıyla baş edebileceklerini farkında değiller. Biz kendi beceri ve yeteneklerimizi ve gücümüzü çok görmezden geliyoruz. Aslında çok çok güçlüyüz ve o acının da bize öğrettiği çok şey var. Her yeni ilişkide bir evvelkilerinde yaptığımız yanlışları, hataları yapmamayı öğrenmemiz gerek mesela. Bu da o ayrılıkla birlikte gelen acının içinde öğrendiğimiz bir şeyler. Yani acı çok öğretici bir duygudur. Acı kaçınılması gereken bir duygu değil, tam tersi. O acının içine gireceksin ve düşüneceksin bakalım hani nerede yanlış yaptım? Neler bana iyi geldi bu ilişkide? Neleri kendime kattım? Neler iyi gelmedi? Kendimle ilgili neleri keşfettim? Neleri öğrendim? Bir dahaki potansiyel ilişkimde neleri kesinlikle yapacağım, neleri kesinlikle artık yapmayacağım. Bir dahaki potansiyel partnerimde nelere dikkat edeceğim? Neler benim kabulüm? Hani görmezden gelebilirim, okeyim. Neler olmazsa olmazım.
Hı hı. Hı hı.
Anlatabildim mi? Tüm bunları o ayrılığın yaşanmaya başladığı dönemdeki hesaplaşmalarımızda öğreniriz. O yüzden çok öğretici bir dönem. Ayrılık acısı denilen dönem çok öğretici bir dönem. Bir sonraki ilişkimizi bize hazırlamak için.
Hı hı. Öyle.
Kişinin kendine bir dönüp bakması lazım.
Evet, ayrılık acısından birçok ders çıkartılması gerekiyor mutlaka.
Evet.
Çok önemli bu.
Evet.
Öyle bir durumun içerisindeyken insanlar bu acının geçmeyeceğini düşünüyorlar.
Evet.
Bir de böyle bir durum var.
Evet.
Geçmeyeni var mı?
Hangi acı geçmedi ki? Yani e, her zaman literatür de bunu söyler. Dünyadaki en büyük acı evlat acısıdır diye. E, bir hani senden doğan birini kaybetmenin acısının yerine hiçbir şey konamaz e, deniyor birçok yas çalışan e, araştırmada.
O yüzden ayrılık acısı da bir nevi yas aslında. Çünkü o kişiyle olan ya da olmasını hayal ettiğiniz geleceğin olma ihtimalini kaybediyorsunuz. O yüzden o da biraz yasa çok benziyor ama e, geçebilir. Her şey gibi o da geçer. Yeter ki o dönem kişi kendini besleyebilsin, kaynaklarını güzel kullanabilsin, eş dost olur, arkadaş, akraba olur, sevildiğini hissettiği yerlerde bulunsun, kendi kendini geliştirsin, becerikli, iyi hissettiği alanlara yönelsin, oturup kalmasın. En sıkıntılı durum o, oturup kalmak.
Evet işte.
Kendini daima üretken, verimli ve hani bir nebzecik de mutlu hissedebilecek meşgaleler bulması lazım kişinin o dönemde.
Hı hı. Bir şeyler yapması gerekiyor mutlaka. Yani bu olumlu şekilde bir şeyler yapması gerekiyor.
Evet, evet.
Bir de tam tersini yapanlar var mesela.
Aynen öyle. Kendine iyi gelecek.
O kişiye büyük zarar veriyordur mutlaka.
Baş etme becerileri bazı insanların biraz daha zayıf.
Yani
O noktada güçlenmeleri lazım. Çünkü öbür türlü işte hemen başka bir ilişkiye zıplayanlar var. Kendi o iç araştırmasını hiç yapmadan. İşte madde kullanımı var, alkol kullanımı var. Kendini yatıştırmayı, kendini iyi hissetmeyi bambaşka ama sağlıksız yerlerden almaya çalışanlar var. Onlar doğru değil tabii ki. Çok daha büyük sıkıntıyla geri dönecek çünkü.
evet. Tabii.